Küçük bir kız olan Elif ve küçük kardeşi Arda o akşam odalarında neşeyle oyun oynuyorlardı. Her şey sıradan ve huzurluydu. Derken hafif bir sarsıntı başladı. Oyuncaklar titredi. Çocuklar önce ne olduğunu anlamadı. Sarsıntı güçlenince Elif okulda öğrendiklerini hatırladı ve hemen kardeşini sakin bir sesle yönlendirdi. Elif ve Arda güvenli bir noktaya çöktüler. Başlarını koruyup sıkıca tutundular. Korkuyorlardı ama doğru olanı yapıyorlardı. Bir süre sonra sarsıntı sona erdi. Elif ve Arda dikkatlice doğruldular. Annelerinin onları çağıran sesi duyuldu. Anne, Elif ve Arda'yı hızlıca bahçeye, güvenli bir alana götürdü. Artık tehlike geçmişti. Anne, çocuklarına deprem sırasında kendilerini korumalarının ne kadar önemli olduğunu anlattı. Elif ve Arda doğru davranışları sayesinde güvende olduklarını biliyorlardı. Ve o gün Elif ve Arda bir şeyi hiç unutmadı. Deprem sırasında ne kadar küçük olursan ol, doğru davranışlar seni korur.